Mustafa Bey e, ikinci uygulamaya geldi. Nasıl kullandığını kendisinden dinleyelim. Ama yüzü gösteremiyoruz beyefendi istemediği için.
Yani öncelikle bir on beş gün önce bu uygulamayı yaptırdım ilk defa. Ben çok memnun kaldım. Sauna, tatil, maçtı, terlemeydi vesaire. Çok yoğun yaşayan biriyim. Ona rağmen bir, bir hafta on gün kalıcılığı oldu. Dediğim gibi şimdi ikincide ben daha uzun süreli gideceğine inanıyorum. Ama çok memnun kaldım. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Birazdan bu saç yine şahane bir sonuçla ekranda olacak. Saçı biraz daha gösterelim mi? Herhangi bir bulaşma, leke yok. Ortalama bir, bir hafta on gün kadar beyefendi de kalacak.
Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Çok beğendim.
Sonuç gayet güzel oldu.
Kadıköy'den gelmeye değdi bence, tavsiye ediyoruz herkese.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.